Yaşadıklarımız kolay değil. Hiç kolay değil. Anneniz böyle dağılmanızı istemezdi. Şimdi sanki o buradaymış gibi yaşamaya devam edeceğiz. Anneniz çıktığında, döndüğünde kendini adadığı bu ailenin bir arada olmasını çok ister.
Ben bakarım. Canım.
Annem orada ne yer, ne içer? Yatak verirler mi şimdi? O her yerde yatamaz. Dört duvar arasında.
Mina. Sen tanımıyor musun annemi? Annem ne kadar güçlü bilmiyor musun? Ha?
Orada değil abi. Orada bizim gibi insanlar yok. Orası bizim dünyamız değil ki. Annem yapayalnız orada. Biz de burada yalnızız.
Alışılmamış bir durum ama bununla yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor. Seher çok güçlü bir kadın. Eminim oradan da güçlenerek çıkacak. Siz yeter ki dağılmayın.
O da hiç istemezdi zaten. Biz dağılmayalım diye kendini feda etti ya. Kaderde bunu da görmek varmış.
Artık bu evde kalamazsın. Kalmanı da istemiyorum.
Mehmet sonra konuşalım.
Sonrası falan yok Aslı. Artık yeter. Gideceksin bu evden. Başka çaresi yok.
Mehmet böyle olmasını ben de istemezdim. Benim de içim yanıyor.
Bizim kadar yanmadığına eminim Hatice.
Bir dakika, bir dakika. Benim kızım olmasa Aslı şu anda ölmüştü. Sen farkındasın değil mi Mehmet? Biz zaten gideceğiz. Ama sen söyledin diye değil. İçimiz rahat.
Hak yerini buldu.
Ne demek istiyorsun sen ya? Hak yerini buldu derken annem içeride olmayı, hapse girmeyi hak ediyor muydu yani? Bunu mu demek istiyorsun? Bir açık konuş bakalım, ne diyorsun?
Ya yok Mehmet, öyle bir şey söylemek ister mi? Hiç sen yanlış anladın. Sen de Firdevs sus. Milletin zaten kafası karışık, bir de sen karıştırma.
Madem dinlemek istiyorsun, madem biz gideceğiz, madem artık aile değiliz, o zaman herkes eteğindeki taşları döksün.
Firdevs.